Herkese merhaba. Bugün WordPress üzerinden tasarladığım blog sitemi sizlere kısaca tanıtacağım. Hemen başlayalım. Sitemizin bir alan adı var. Kitaplara dair otuz iki nokta wordpress nokta com. Zaten WordPress'i açtığınız zaman önce sizden bir alan adı seçmenizi istiyor. Ben de bu alan adını ücretsiz olduğu için seçtim. Zaten şunu da belirtmek istiyorum ki bu siteyi tasarlarken yalnızca WordPress'in ücretsiz özelliklerinden yararlandım. Sitemizin ana sayfasında küçük bir header görselimiz var. Onun altında sitemizin ismi yazıyor, kitaplara dair. Onun altında bir sloganımız var. Ve hakkımda sayfamız var. Hakkımda sayfamızı açtığımız zaman şöyle bir sayfa bizi karşılıyor. Hakkımda sayfasında öncelikle şöyle bir paragrafımız var. Burada sitenin amacını ve içeriğini kısaca açıkladım. Bu sitede okuduğum kitaplara dair içerikler olacak. Okuduğum kitapların kısa edebi incelemeleri ve bu kitaplara dair kendi düşüncelerim yer alacak. Edebiyat alanında profe- profesyonellik iddiam bulunmuyor. Sadece düzenli bir okuyucu olarak kendi düşüncelerimi paylaşıyorum şeklinde bir açıklama yaptım. Ayrıca bir tane uyarımız var. Yazılarımın içeriğinde bahse konu yapıtla ilgili bolca spoiler bulunmaktadır. Aşağı kısımda sitemizin logosu var. Kitaplara dair yazıyor doğal olarak. Hakkımda kısmı kendimi tanıttım. Ardından sitenin içeriğine biraz değindim. Bir de blog sayfasında konularına göre bulabileceğimiz, bulabileceğiniz kitap kategorilerini liste olarak sıraladım. Dünya klasikleri, felsefe, Türk edebiyatı, Rus edebiyatı, Amerikan edebiyatı. Onun altında iki tane alıntı cümle var. Kitap okumanın önemini vurgulayan iki tane alıntı cümlemiz var. Hakkımda sayfası bu kadardı. Ana sayfamızdan devam edelim. Zaten bu kısımları açıklamıştım. Alt kısımda da yazılarım diye bir bölüm var. Şu anda sitede beş tane yazı var. Gördüğünüz üzere. Yazıların başlıkları, altlarında da tarihleri var. Mesela sekmeleri kapatayım. Üç Kız Kardeş yazısını açtığımız zaman hemen açılsın.
Evet, yazımız karşımıza geldi. Öncelikle başlığımız var. Onun altında kitabın görseli bulunuyor. Kitabın görselinin altında ise esere dair bilgilerin yer aldığı bir tablo var. Eserin türü tiyatroymuş. Yazar Anton Çehov. İşte yayınlanma tarihi, çevirmen, yayın evi. Onun altında da esere dair kısa bir edebi inceleme var. Gördüğünüz üzere. Sonrasında esere dair düşüncelerim var. Onun altında da yazarın kısa biyografisi var. Gördüğünüz üzere yazarın bir görseli. Onun altında da yazarın kısa biyografisi. Bu yazıyı paylaşabiliyorsunuz Twitter'da ya da Facebook'ta. Sonra burada benim kullanıcı adım yazıyor yazar olarak. Yazıyı yazdığım tarih var. Ve burada kategoriler var. Mesela bu eser hem Rus edebiyatı klasiği hem de bir tiyatro yapıtıymış. Şuradan Suç ve Ceza yazıma da bakabilirsiniz. Diğer yazılarıma bakmak için böyle yorum kısmı var. Tıkladığımız zaman yüklenirse, evet, mesela güzel bir yazı diyelim. Güzel bir yazı. Yorum yapmaya tıkladığınız zaman yorum yapabilirsiniz. Evet, diğer yazılarımıza da bakalım. Suç ve Ceza ile ilgili bir yazı var. Bir de şunu söylemek istiyorum ki yani tüm yazılarımın düzeni aynı, standart. Başlık, ondan sonra eserin görseli, esere dair bilgilerin bulunduğu tablo, esere dair edebi inceleme, burada gördüğünüz üzere. Sonrasında esere dair benim düşüncelerim. Böyle göstereyim. Yazarın kısa biyografisi. Sayfa düzeni bu şekilde. Şur- şurada da kategorimiz yazıyor. Rus Edebiyatı klasikleri. Dediğim gibi buradan diğer yazılarıma da bakabilirsiniz. Yorum bırakın bölümü var. Göstermiştim. Diğer yazılarımı da göstereyim. Bu arada en sevdiğim yazım Suç ve Ceza'ya dair yazdığım yazı. Okumanızı tavsiye ederim. Burada Reşat Nuri Güntekin'in Acımak adlı romanıyla ilgili yazım var. Yine aynı düzende gördüğünüz üzere. Türk Edebiyatı klasiği. Yine yorum yapma bölümü. Diğerlerini de hızlıca size göstereyim.
Aynı şekilde başladı ve bitti. Bu da bir Amerikan Edebiyatı klasiği. Mesela buraya tıklayalım. Putların Alacakaranlığına bakalım. Bu da bir felsefe eseri arkadaşlar. Hızlıca göstereyim. Felsefe yapıtları.